En azından Allah'a şükür başımız sokacak bir evimiz var kardeşim. Şuraya bak ya. Bu ne yapıyor lan böyle? Haluk! Haluk sigara tüttürme. Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bütün kardeşim Bakırköy ruh ve sinir hastalıklarından dereceyle mezun adamlar gördüğünüz gibi bizim ekibimizde. Haluk güneşleniyor. Tek sıkıntı kardeş. Benim eti çaldı. Benim anasını sattımın kuşu, git şuradan. Haluk güneşleniyor arkadaşlar. Tek fark kardeşim. Hava şu anda eksi yüz sekiz derece. Anasını sattım. Haluk kaç! Haluk kaç, bir şey geliyor. <laughs> Haluk! Haluk oğlum çok mutlusun bakıyorum. Bak orada ne var Haluk bak.
Rahatsız etmeyin, çay içiyorum bak.
Kalk lan kalk lan kalk lan. Kalk lan kalk. Evi yıkacak. Allah'ıma kitabıma evi yıkacak. Evi yık Haluk'u tekmeleyecek. Arkadaşlar Haluk kaç. Haluk kafayı. Evet dev tara. Evet devi tekmeliyor. Sen benim adamım ha. Sana bir maske göstereyim, kaç bakalım hadi. Hadi. Arkadaşlar oğlum oğlum eve saklan, eve saklan, eve saklan, eve saklan. Dur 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 dur. Anasını sattım onu. Eşhedü en la ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım kaç. Yan köpek puşt. Anasını satayım. Gir abiciğim, eve giremez arkadaşlar, sıkıntı. Merhaba abim. Abim evin dışına attım beni abim. Abim evin dışına atıldım. Haluk. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
Ya bırak ya, bırak ya.
Haluk küstü gidiyor arkadaşlar. Çok o kadar sinirlendim ki kardeşim. Ne kadar sinirlendiniz? Çok sinirlendim. Şimdi kafanı yiyeceksin köpek. Gel bakalım. Gel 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 gel. Şimdi bir dakika, yanlış oldu. Arkadaşlar adam adam biraz zikzak çize çize gittiği için olmadı. Şimdi bismillah. Kardeşim. Evet gördü beni. Evet gördü, gelecek. Oğlum ben atamıyor mu cidden, yoksa geliyor. Dur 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 dur. Çok güzel abi. Oha, tekme atıyor lan arbalet deve. Bu kalkar kardeşim, bu kalkar. Ben bu puştu tanıyorsam bu kalk. Tek mi yedi? Tek mi yedi enayi? Ne salak adamsın lan sen. Ne gerizekalı adamsın. Tek kurşunluk canım var. Millete posta koyuyorsun koçum be. Bugün kardeşim çok büyük gelişmeler ol olacak. Haluk kaçtı bu arada. Haluk küstü kardeşim. Bak Haluk gitmiş oturmuş orada. <laughs> Haluk türkü çığırıyor bakın.
Bir zamanlar halım vakti.
Yediği tekmeden sonra üzüldü. <laughs> Haluk böyle şeyleri kafaya takma. Bu hayatta şapkadan başka bir şey kafana takmayacaksın Haluk. Şimdi enerji içeceğimizi içelim. Arkadaşlar karnımızı doyuralım. Zırhlarımızı takalım kardeşim. Zırhımız varsa. En kötü bir şeye gidebilirim zırh bulmaya. Bir tane de ilaç atacağım abicim. Canım bir fullensin. Ne kaldı? Tamam, gücümüz yerinde. Bozuk paralarımız. Anasını satayım, bozuk param var. Ha, beş tane mi bozuk para lazım? beş tane lazımmış. Tamam. Şimdi pompalı vardı bizde abicim bir ara. Var mı hala? Mermi var mı? Birkaç tane var arkadaşlar, yeter. Şimdi yola çıkıyoruz. Haluk. Haluk beni takip et oğlum. Elimde pompalı var, merak etme. Gel benimle. Kalk kalk oğlum kalk. Haluk çok dertli bir adamsın Haluk ya. Seni görünce adeta bu hayatta olan inancım bitiyor. Umutlarım yeşil tükeniyor ya. Yürü. Gidiyoruz Haluk. Arkadaşlar bugün şu kardeşim sağ tarafta kalan dıt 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 öten yere doğru gidiyoruz. Gizemleri çözmeye devam ediyoruz abicim. Tek tek bütün her yeri buluyoruz şu anda. Geçen oraya gitmiş miydik tam net hatırlamıyorum. Gitmediğimizi düşünüyorum. Sağ tarafa gitmedik. Orada dıt dıt öten yere. Ya kürekle kazabileceğimiz bir mezarlık olabilir. Ya kardeşim bir şey olabilir. Şimdi oraya gideceğim. Orayı bir açacağım önce. Ondan sonra arkadaşlar yavaştan bak, hiç zırhımız kalmadı. Bu çok kötüye işaret. Bakayım şöyle bir. Hiç kalmamış.
Ya kemik var mı? Kemik de yok ki zırh yapalım abicim. Acilen ya bizim üsse geri dönmemiz lazım ya da bir ihtimal gittiğim yerde e, şey çıkarsa eğer ki ne bileyim böyle bir yazıcı mazıcı çıkarsa zırh basmamız lazım abicim. Bunun başka bir yöntemi yok. Şu anda çok korunaksız geziyoruz. Her an sıkıntıya düşebiliriz. Bu arada arkadaşlar pompalıyı değil de kardeşim, taktağı almak istiyorum elime. Şimdi üçte pompalı var. Tamam, pompalı bir elimizde dursun da ne olur ne olmaz abicim. Dur şimdi pompalıyı bir alalım. Silahı bire alalım. Pompalıyı ikiye alalım. Güzel. Silahta mermi var mı? İnşallah vardır. Şeytan inşallah doldurmuştur. Bak bak ağlar orada. Geliyorlar abicim. Haluk hiç şey yapma koçum. Hiç şey yapma. Haluk kaçmış ki zaten. Haluk hiç takılma oğlum onlara. Onlarla takılma oğlum. Onlarla takılma. Bu şerefsizlerle takılmaz. Yolumuza. Biz yolumuza gidiyoruz. Burası sizin yolunuz değil sonunuz olur aslanım. Bak gelmeyin. Arkadaşlar şu dıt dıt öten yere az kaldı. Orada da bir sığınak bulabileceğimizi umuyorum. Ee, inşallah yalnız birazcık erzak vardır kardeşim. Erzak sıkıntısı yaşıyoruz. Şerefsizler her dört koldan saldırmaya başladı. Dört kollusu, sekiz kollusu, dokuz kollusu, canavarı, eşeği, şeyi, devi bitmiyor. O yüzden büyük savaşlar veriyoruz. Bak yürüyor abicim orada. İleride yürüyorlar bak. Bir şey...
La yirmi acı diyorum. La!
Şimdi bak ben seni duymadım mı sandın? Allahsız köpek, bu ne böyle? Sat mı bu kardeşim? Sata bak sata. Haluk koş oğlum. Haluk bulaşma. Haluk bula... Bana bulaşma. Evine acı haber yollama. Tamam. Tamam koçum. Oğlum. Oğlum sen bak. Bak akıllı ol, aklını alırım senin aklını koçum, aklını. Arkadaşlar o çok vuruyor bu arada, kaçalım. O çok vuruyor kardeşim. Zırhımız yok arkadaşlar. Şeye giremeyiz. Münakaşaya giremem abicim. Şu an münakaşaya en son girmek istediğim şey münakaşa. Münakaşa yok. Devam et. Durmak yok, yola devam abicim. Hadise hadise ne demiş abicim? Yola devam, durmak yok, yola devam. Haydi bakayım. Ben bunları normalde harcama. Ben bu ben insanları hortlaklara harcamayı iyi bilirim kardeşim. Yeter ki bozuk olsun. Bak anırıyor şimdi ama dua etsin. Şu anda ona verecek bir vaktim yok abicim. İşim var. Ben bir keşfe gidiyorum. Şu anda çok rahat peşleniyoruz. Ya arkadaşlar zırhım olsa hiç problem değil kardeşim. Yemin ediyorum hiç problem değil ya. Evet, burada bir yerlerde arkadaşlar. Burada bir yerlerde bir şey olmalı. Ben buraya girmem kardeşim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben buraya girdim kardeşim zamanında. Ben buraya girdim kardeşim. Burada bir şey yok. Ay anasını satayım, giriyorum. Haluk kapıda bekle. Arkadaşlar bir tane ilaç sıkalım. Girelim kardeşim, yapacak bir şey yok. Molotof falan yapma şansım var mı şu anda? Molotof da yapamam. İki molotofum var. Patlayıcı yapma şansım var mı? O da yok. Haç işareti var. Adam görünce benimle dalga geçiyor. Bir şey de yaramıyor. Vallahi pompalıyı alalım. Arkadaşlar or ortalıkta karardı kardeşim biraz. Yanlış anlamayın da. Şu an bakın bir titreme gelmeye başladı. Haluk kapıda nöbet tut, tamam mı koçum? Haluk nerede? Haluk burada bekle, tamam mı koçum? Mevzileri terk etme. Geliyorum. Arkadaşlar giriyorum. Sıradaki şarkı burnunuzdan gelecek kardeşim. Geliyorum. Geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya daha önce girdiğimize eminim. Fakat bir şeyi esi... Evet. Oo çok iyi be abicim. Burası bizim sığınak arkadaşlar ya. Burası bizim sığınak. İçeriye basmış olabilirler. Bu arada dikkat etmek lazım abicim her yere. Tamamdır. Çok iyi çok iyi. Topla topla topla. Tamam arkadaşlar sığınağa geldiğimiz çok iyi oldu ya. Anasını satayım, bende kart var. Bende kart var kardeşim. Kart burayı açar mı sizce? Şunu bir fulle. Koçum burada bana bayağı bir teknik kafes lazım. Yapa dur geliyor. Yapa dur geliyor. Arkadaşlar orada şey var. Hatırlarsınız. Ee, bir buton vardı kardeşim. Kapı vardı. Ben de bir kart buldum. Burada bir Canavar manavar. Oğlum açsana koçum. Cephaneyi ayarla. Burada bir şey var mıydı? Yoktu herhalde. Bu ne? Kol saati. İyi. Bakın burada bir şey var. Buraya okutmayı deneyeceğim. Yavrum benim be. Yavrum benim be. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Savunun köpekler geliyor. İçeride ortlak varsa ben böyle işe tükürürüm. Yanlış anlamayın. Ben buraya şeyle kartla giriyorum. Millet buraya elini kolunu sallaya sallaya giriyor kardeşim. Böyle bir şey olmaz. Dayı kalk kalk. Şşş. Dayıcım. Dayı bak çok kardiyovasküler antrenmanı çok yapmışsın. Bu kadar basmayın abicim. Basmanın da bir şeyi olur. Merhaba. Şu kumaşları ver bakayım ben bana. Burada bir, bir haltlar dönebilir kardeşim. Dikkat etmek lazım. Anasını sattımı topmuş. Başlayacağım şimdi. Enerji içeceği dumbbell. Dumbbell abicim. Spor salonu arkadaşlar burası. Spor salonu. Dumbeller var. İleriye bakıyorum şöyle bir. İki tane eleman orada basıyor bak. Tartışıyorlar. O hareketi yanlış yapıyorsun diyor. Bak bak. Kaç gram diyor karbon karbon alıyorsun. Karbonhidrat alıyorsun diyor. Bak. Oğlum nereye geldik lan? Arkadaşlar önce bir şunları halledelim. Arkamızda kardeşim şey bırakmayalım. İz bırakmayalım. Bu elemanlar oturuyor mu burada? Oğlum bunlar bunlar canlı mı? Bunlar basıyor mu şu an? Bunlar canlı arkadaşlar.
Çalışın köleler! Kaldırmayan yuvarlak olsun! Kaldırın lan! Kaldırın lan!
Dayı basmaya devam dayı. İkinci gün, ikinci gün. O hareketi yanlış yapıyorsun. Bak öyle yapılmaz o hareket. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Arkada iz bırakmayalım. Ver bana arbaleti abicim. Ben şuna kafadan vurayım bir tane. Tekler zaten bu koyunun kafadan. Evet şu anda bütün... Aa bak kalktı adam. Dumbilciler geliyor. Geliyor. Dumbilci geliyor abicim. Geliyor. Geliyor. Şak iki. Geldi mi? Geldi. Başka var mı? Deli? Anasını satayım bak bu sıkıntılı bak. Bu sıkıntılı bir adam. Bak bak bu sıkıntılı bir adam. Bak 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 bak. Şak kafa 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 kafa. Bir tane daha geliyor köpek. Puşt. Gel buraya kaçma. Nasıl koşuyorsun sen? Şak arka kafa arka kafa. Arkadaşlar arka kafa attım da bir şey olmadı. Bunlar dönüşüyor mu ya? Dur bakalım. Dur bakalım dur bakalım dur bakalım. Şak üçüncü kafa. Anasını satarım bak ha. Anasını satarım bak ha. Öyle gelmek yok lan. Arkadaşlar pompalıyı çektim, yapacak bir şey yok. Şak şu bir. Kaçıyoruz. Şak şu iki. Var mı? Geliyor. Anasını satayım uçtu. Var mı lan delikanlı başka kendine güvenen? Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gebertirim acımam ha. Gel sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Anasını sat. Oğlum. Kaç kişisiniz lan? Arkadaşlar şöyle yapalım. Bunlarda efsanevi zırhlar var. Alalım alalım alalım. Şu an saldırıyorum. Biri bana saldırıyor. Tamam. Saldırıyamıyorum. Yanlış alarm. Ortalığı kolaçan ediyorum. Tamam. Orada küçükler var. Bak küçük varsa o büyükler vardır abicim. Dikkat etmek lazım. Yalnız pompalı mermisini çok şey yaptık ya. Arkadaşlar normalde pompalı mermisini kullanmam da. Kardeşim kullanmamın sebebi şey. Ee, ne onun adı? Zırhım yok ya. Yakın dövüşte sıkıntı yaşayabiliriz. O sebeple bu şerefsizlere saldırıyorum. Adamın kafasına ağırlık düşmüş işte. <laughs> Anırdı bak, bir şey anırdı bak. Dikkat ettin mi bak? Bak anırdı. Bak ben anıran adamı duyarım. Şimdi şurayı bir kontrol edelim. Burada bizim alabileceğimiz bir şeyler var mı abicim? Hortlak mortlak ama basıyor arkadaşlar. Basmaya gelmiş ya. Enerji içeceği. Önce şu bölgeyi kontrol edeceğim. Ne var ne dönüyor burada? Ondan sonra kardeşim arka bölgeyi kontrol edeceğim. Yalnız burası belli ki meseleli bir yer abicim. Bak. Baba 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 ana. Haluk doksan altı saat boyunca baba baba diyor. Ne oluyor lan burada? Oğlum Bunlar, bunlar üretim mi lan bunlar? Oğlum ne döndürüyorsunuz lan burada siz? Küvetlerin içine girmişler. Hamam mı lan burası? Ilıcalı mı lan? Anasını satayım. Ilıcalı cinlerin çıkış noktası. Arkadaşlar bunlar bir ara kıyafetleri burada şey yapmış. Bunlar hamamdaymış kardeşim. Buraya belli ki bir şey saldırmış. Buraya bir saldırı düzenlenmiş ve Ilıcalı cinler hamamdayken yakalanmış. Oo, hamamda mı? Yok. Karakaya kardeşler. Oo, dört kol var. Dört kol var abicim. Tamam. Ben şeydenim abicim. Rezerve masa abicim. Rezerve masa. Benlik bir şey yok. Bana bulaşmayın. Arkadaşlar şu sağ tarafa da bir bakalım. Sürekli olarak böyle bir taşlık alan var. Dikkat ettiyseniz. Yukarıki kata doğru giden bir yer var. Şato mu burası? Ne burası ya? Şu dört kolu indirelim diyorum. Oy birliğiyle. Evet. Şak. Ölmedi, gebermedi. İki. Bir daha ölmezsen yalnız. Ha, tadımız kaçar diyecektim, öldü. Bu ne arkadaşlar? Bunlar davetiye. Bana nerede davetiye? Bana yok mu? Şunu da alalım hemen, şunun zırhını alalım. Ne olur ne olmaz. Yukarıda bir şeyle karşılaşabiliriz. O yüzden ben diyorum ki şu ilacı içelim. Kardeşim ilacı bir içelim. Tamam mı? Şu zırhların alayını bir takalım abicim. En kötü kaçmak için bize yeterli süreyi sağlayabilir. Bakın yukarıda bir şeyler olabilir. Dikkatli abicim. Var mı kendine güvenen burada? Kendine güvenen buyursun gelsin. Çok zor beğenirim. Bu da bilinsin. Oğlum bunlar buraya bir tatil köyü yapmışlar. Namussuz zenginler burada bir tatil köyü yapmışlar kardeşim. Ortama bakar mısın abicim? Ay buranın kartını bulamadık. Buranın kartı yüksek ihtimalle bir yerlerde olmalı. Burada herhangi biri burada tatil yapıyorsa kartı buralarda bir yerlerde olmalı. Oo, bar da var burada. Merhaba. Yavrum bir soda alabilir miyim? Aha, gitar mı lan bu? Çalayım. Oo, çalıyorum o zaman. Geliyor. Geliyor. Evet, kısa bir şov yaptım. Şimdi gitarı parçalıyorum. <laughs> Kardeşim pompalıyı elimize alalım da cozutmayalım. Cozutmayalım abicim, ne olur ne olmaz. Buralarda arkadaşlar şeyi elden bırakmayın, tedbiri. Bozuk bak bu adam hortlamasın ama içki şişesi. On madeni para Allah'tan be. Bir madeni para koca yerde burada mı varmış be? Burası da kartlı. Buranın da kartı yok bizde. Dayı paraları alayım mı? Sana lazım olmaz gibi kafana gitar girmiş. E-posta çıktı. Amazon'da iş. <laughs> Bak şimdi. Yeter be. Arkadaşlar elemanlara bak kardeşim ya. Elemanlar burada hayatını yaşamış. Bunlar belli ki zengin abicim. Tamam mı? Bunlar inanılmaz zengin insanlar belli. Burada ya bir deney yapmış bu şerefsizler. Bir deneyin parçası. Tamam mı abicim? Bunlar yani para para bunları hortlaklaştırmış. Bakın her yerde para çantaları var. Bunlar bak şişman godoman zengin puşlar. Parayla her şeyi yapabileceğin. Ne oldu? Ne oldu? Şimdi burada toplantı yapıyordunuz, gördün mü? Çarpılmışsınız. Anahtar kartı çıktı oğlum. Merhaba dayılar. Hortlak mıyız? Yok. Bak hortlarsanız var ya, bir sıkarım ikinci kez ölürsünüz, ağrınıza gider, haberiniz olsun. Bak söylüyorum. Hortlamak yok abicim. İşin tadı kaçmasın. Arkadaşlar bir tane kart buldum. Buna boş ver diyorum. Bizlik bir şey yok. Şu kapıyı açamıyoruz herhalde. Buradan girişimiz var mı? Bu koltuğu ittirebilir miyiz? Normalde ben burayı patlatırım da. Bence mantıksız. Burada bir giriş var arkadaşlar, belli de. Saçma olur ya. Burayı patlatılacak bir şey değil. Ha tamam, çok istiyorsan deneyeyim abicim ama bo boşa gider yani. Arkadaşlar bak boşa gider bak. Patlayıcı boşa gider kardeşim. Ben söyledim mi? Söyledim. Sen tutturdun mu? Faruk Hortlakoğulları illa illa illa. E tamam. E tamam. Tamam, ben ağzımı açmam abicim. Ben oraya patlat patlayıcıyı koyarım. Orası açılmazsa kendin bilirsin yalnız. Ben de kardeşim neyim, Samanyolu'ndaki bombacı dayı mıyım ya? Al abicim. Al abicim. Bak al işte bak.
Bak ne oldu şimdi? Boşa gitti abicim işte bomba. Bu koltuklar patlayacağını mı sandın ya? Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Sandım ama olmadı kardeşim. Gidelim. Kart buldum zaten. Bu kartı basacağım şimdi buraya, açacağım kapıyı. Ben niye patlayıcı bastım ki? Beyler her yerde kartla. Ne oluyor burada gençler? Windows X P mi bu? Ne bu? Topla topla topla. Üç saçma. Aç şunu. Aç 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 aç. Her şeyi ver, her şeyi. Öyle bir şey değil. Ba dayı. Kart var mı kart? Of, yazıcı reçinesi çok iyi. Bunlarla ben... Bu ne abicim? Bir şeyin mirasçısıymış bu kardeşim. Bu ne diyor? Vietnam'da askerim. beş yüz bin doları ülkeye sokmak için bana yardım et. Oo, zenginlik. Bu ne kardeşim böyle? Bakım bunkeri B diye bir yer keşfettim arkadaşlar şu anda. Çok güzel. Keşifler elde ediliyor abicim. Burada şimdi almadığım bir şey var mı? İnşallah bırakmayız bir şeyler. Böyle duvarlara muvarlara bakalım. Görmediğimizde geri döneriz artık. Bir şey yok gibi de. Vallahi burada bir şey bulamadık. Ha, kart buldum. Belki kart iki kapıyı da açıyordur. Aşağıdakini de açıyordur. Bu ne böyle? Pastırma parçası. Pastrami ver abicim. Dayı içtiysen çıkak ve bak dükkanı topluyorum. Zengin köpekler ya. Arkadaşlar bu kart burayı da açar diyorum. Siz ne diyorsunuz? Açtı kardeşim, açtı açtı. Yavrum benim be, açtı. Lan gebertirim bak ha. Gel buraya. Ulan otuz tane kart bastım geldim. Bu eleman burada nasıl yaşıyor ya? Ben merak ediyorum ya. Arkadaşlar buna bak, bunu arkadan. Bak Hamit öylesine kardeşim güçlendi ki bakarsın beni de arkadan vurur, değil mi Hamit?
Neler söylüyorsun dayı?
Şak tek. O da of, kafaya bak. Dayı gel gel gel. Şöyle gel. Zırh lazım bana, zırh. Ne olur ne olmaz kardeşim. Zırh lazım. Zırh lazım olur. Bunlar da ölmüş. Şu da kafa anasını satayım. Uf, o ne lan? Oğlum bu adam canlıymış lan bu. Lan! Yat aşağı lan. Baba korkuyor korkuyor arkadaşlar. Bu korkuyor bak. Bak sırtına sapladım, felç oldu kardeşim. Felç kaldı, felç. Geber lan köpek. Arbaletim de var, pompalım da var. Oğlum hala yaşıyorsun ya. Şu benim arbaleti versene. Ha. Sen de benim arbaleti ver. Bak kafana sokmuşsun öyle. Ver arbaletimi. Tamam. Arkadaşlar bana su lazım. Enerji içeceği. Atalım kardeşim enerji içeceğini. Bu arada biz yapamıyoruz değil mi bir daha patlayıcı? Oo, bir tane daha yapabiliyoruz. Hemen yapalım. Arkadaşlar bir tane patlayıcı yapabiliyorum şu an. Onu yapacağım. Ne olur ne olmaz. Şu zırhları da takalım abicim. üç tane daha. Dikkatli olmamız lazım. Bilmediğimiz yerlere giriyoruz. Bu ne? Hi Davis, I saw at the list that you and your family have arrived. Let me know if you have what time and drink, eh, catch up on bubble. Tamamdır arkadaşlar. Ben anladım ama pek anlam anlamanıza gereken bir şey yok. Doldur şunu abicim. Karanlığa giriyoruz. Aç abicim. Beyler insan mıyız? Aramızda hortlak varsa hemen kendini ifşa etsin. Aramızda hortlak varsa hemen çıksın karşıya ya da sussun abicim. Bir e-posta daha buldum arkadaşlar. Bu ne? Hiris anadır. Atır. Bunlar bir deney, deney yapıyor kardeşim belli de. Bu deney de yanlış anlamayın, sıçmışlar bu deneyin içine. Yani bak orada yatıyor biri, orada yatıyor. Bak ufaklar var. Adam orada yatıyor. Yani sinema salonu mu burası? Merhaba. Kolay gelsin. Kolay gel. Bu ne lan böyle? Bu büyümüş bebek mi bu? Arbaleti versene sen abicim. Ben bir şunlarla bir görüşeyim. Dur şu değil abicim. Bu biraz zor buluyorum da kusura bakmayın. Arkadaşlar şuna sıkarsam bir tane... Uf. <laughs> Adam sarsıldı. Bu beni görmeden vurmam lazım. Arkadaşlar ben de adamın kafayı vur... Adamın kafa çatıya giriyor. Bir şey olmuyor. Bak iki tane de küçük var da onlara şeyle girerim. Dur.
üç oldu. Hadi be dayı. Oo dayı sen bak oyun bozanlık yapıyorsun ha. dört tane sıkınca insan ölür. Öldü kardeşim, tamam. Ufaklar yaşıyor mu? Bunlara da bir tane arbalet. Anasını satayım bak çok sinirlendim. Nerede benim baltam? Arkadaşlar bunlara baltayla saldıracağım. Bunlara şeye gerek yok. Bunlar uçuyor kaçıyor da bir şey yaptığı yok bunların. Bak sağdan sola uçuyor bunlar. O ne lan? Anasını satayım, elektrikli testere buldum. Şimdi kaçacak delik arayın köpek. Vallahi kaçacak delik arayın kardeşim. Bu yemekleri de ver. Arkadaşlar işler çok fena karıştı, ben size söyleyeyim kardeşim. Ben bu elektrikli testereyi buldum ya. Şuradan hemen ben bir şey açayım abicim iki saniye gelmişken. Oo işte be vazgeçemediğimiz be şey be. Babam ve oğlum kardeşim, babam ve oğlum. Tamam şimdi arkadaşlar uzayalım. Burada bak bir çip, cips mi bu, ne bu? Kurunçiz vunçiz. Buna bak yiyorum. Niye yiyorum? Çünkü daha fazlasını alamadığım için yanıma yiyerek imha ediyorum abicim. Yanıma alacağım. Benim adam da yorulmaya başladı. Küsülmeye başladı. Şimdi şunları toplayalım. Enerji içeceğini falan aldık abicim. Burada başka bir şey var mı alacağımız? Çanta manta var ama bilmiyorum yani satar mıyız Merter'de? Şimdilik gerek yok. Tamam. Burası sinema salonu. Burasını kontrol ettim. Bir şey yok. Arkadaşlar burada bir şey yok. Ben buradan geldim. Sağ tarafa giriyorum. Burada ufak şerefsizler var. Bunlara baltayla gireceksin ki bunların hakkı budur. Bunlara kardeşim bak şamarı vuracaksın. Baba baba baba. Aha tek işte bak tek. Tek. Uf, bana vurursun ha. Dedeni de öldüreceğim, seni de öldüreceğim. Dedeni de keseceğim, dedeni de. Beyler karanlığa doğru gidiyoruz. Pompalıyı ver. Bak burası da mı şey? Mağaraya giriyor bak. Tükürüm öyle şey ha. Ne mağarası kardeşim? İkiye. Yol ikiye ayrılıyor Cengiz. Yol ikiye ayrılıyor Cengiz. Kita... Oğlum gebertirim. Gebertirim. Sakın atlama. Gebertirim. Gebertirim. Tamam. Bak söyledim sana. Arkadaşlar ikiye ayrılıyor yol. Vallahi şuradan bir gidelim. İşin tadı kaçıyor bak. Böyle mağara olunca işin tadı kaçıyor. Yine aydınlık yerde yine bir sıkıntı yok. Bak bunu. Bu ne böyle şimdi? Nereye gideceğim ben şimdi işte? Tükürüm öyle iş ha. Sakın bak oynamayın benimle oğlum, bak oynamayın lan. Elimde pompalı var, sakatlık çıkar bak ha. Arkadaşlar burası yüksek ihtimalle dışarıya gidiyor diyecektim ki aşağı gidiyormuş. Yine kardeşim affedersin ebesinin örekesine gidiyoruz. Yani burası dışarıya gidiyor abicim. Ben buradan bir çıkayım. Bir çıkayım geri gireceğim. Ben bir hava alayım. Ben şöyle bir hava aldım evet. Hava kararmış. Ne oluyor? Tamam girelim abicim içeri. Haluk'u dövüyorlar. Haluk'u dövüyorlar. Girelim abicim. Girelim abicim. Evet arkamdan anırıyor. Anırdı. Gelemedi tamam. Gebertirim. Arkadaşlar sağdan sağdan geldik. Tamam mı? Oğlum ne oldu lan? Mağara kapandı. Oğlum mağara kapandı lan. Oğlum niye kapadınız lan mağarayı? Lan siz çılgın mısınız lan? Lan üstüme mağara kapamışlar. Lan oğlum buradan mı gitti? Arkadaşlar kafamıza tüküreyim ben böyle iş. Kardeşim kafama tüküreyim, kafama kafama. Oradan geri çıkacağımı nasıl? Oo bir dakika abicim. Bende şey yok mu? Tırmanma tabancası. Bir saniye bir saniye. Bende halat silah yok mu abicim? Dur bakalım. Tamam çık abicim. Abicim. Halat silah beni kaldırması gerekmiyor mu havaya? Ben yanlış mı biliyorum? Atıyorum bunu buraya, sıktım. Beni bir kaldır bakalım abi. Kaldır abi. Abi beni çekme, çekmeyecek mi sen beni? Allahsız. Tövbe estağfurullah şimdi. Ver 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 geri ver geri tamam. Şu halatımı da geri ver. Şunu da geri alayım arkadaşlar. Oha ne oldu lan? Oğlum bir şeyler olacak gibi de. Dur. Hadi hadi hadi. Çıktım. <laughs> Oğlum çıktım çıktım. Ben normalde çıktım. Ha arkadaşlar geri çıktım. Nasıl başardım lan ben bu işi? <laughs> Vallahi çıktım. Tamam. Sağa girmiştim. Şimdi sola gireceğim. Bak buradan mı geldim? Nereye geldim ben? Dur zaten arkadaşlar zaten her türlü anlarız kardeşim nereye geldiğimizi. Karşımıza bir hortlak çıkarsa ki çıkar. Doğru yolda olduğumuzu anlarız. Bakın şimdi bu şerefsizi görmemiştik. Doğru mu? Ben şu elime bir balta versene sen benim. Ne olur ne olmaz abicim. Selamun aleyküm. Gel.
Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar. Buradan geldim. Sola döndüm. Buradan devam ediyorum. Bunlar ölü bunlar. Ölü teneke. Ölü teneke. Bak yol çok karmaşık ya. Yukarı doğru çıkayım bakalım. Yol inanılmaz karmaşık abicim. Bak bir ışık lazım bize. Bak bu da aşağı iniyor. Oğlum burası benim geldiğim yer. Kimle oyun oynuyorsunuz siz? Aynı yere mi çıkıyor her yer? Hep sana çıkıyor o yollar.
Hep sana çıkıyor bu yol.
Var ya Der Deryaoğlu reisim be. Nereden bildim be? Arkadaşlar yol aynı yere çıkıyor. Ee, yol aynı yere çıkıyor kardeşim. Şimdi sağa girdim. Bir de sola gireyim sizin için. Burası, ben size bir şey söyleyeyim mi? Burası sadece oyun mağarası abicim. Bak yol her zaman aynı yere çıkıyor abicim. Bunlar bize... Bu aa, labirent. Geri mi gitsem ya o zaman? Geri gitsem ne olacak? Arkadaşlar burada bence görülecek bir şey yok artık. Bunker iki diye bir yer buldum. Ben bana kalırsa oraya gideceğiz. Şunlar bu arada değerli taş değildim bunları. Ya buradan düz gittim. Başka gidilecek bir yol yok. Bir de karanlık çıksak iyi olur. Bak sürekli aynı yere gidiyor abicim. Yukarıda çıksan aşağıda insen sadece dolaşıyorsun. Bakın arkadaşlar yine aynı yere geldim. Ben böyle işe tükürürüm ha. Bak çıkalım o zaman buradan abicim. Gelmiştim ben buradan şimdi. Nereden gidiyordum ben? Şuradan yukarı doğru çıktım abicim. Yukarı doğru, tamam. Buradan aşağı atladım. Burada zaten benim halatım var. Burada benim halat var arkadaşlar. Bunu alabilir miyim ben? Tamamdır. Zipline halatımı geri aldım. Tamam çıkalım buradan artık. Vallahi iyi iyi. Kısa günün kârı. Birkaç bir şey bulduk. Kötü değil. Ama iyi mi? Çok mu iyi? Of dondu. Kıçımız dondu şimdi. Ne oldu? Nereden çıktım ben? Haluk burada mısın? Haluk az önce dövmediler mi seni koçum? Az önce halı Haluk'u pataklıyorlardı ama. Arkadaşlar şimdi bir incelemem lazım. Bakın buradan çıktım. Sağdan girdim. Buradan çıktım kardeşim. Şimdi en sağda bir yer daha yanıyor. Gördünüz mü? Yeni yandı orası. Ya da sol taraf. Oraya gittik. Fakat bize konaklayacak da bir yerle... Haluk sen merhaba abim. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba merhabana merhaba. Merhabana merhaba. Tamam. Yat aşağı. Yat aşağı. Onur mu? Onur. O ne? Bak yanlışlıkla öldü salak ya. Sen kapat ışığı, kapat ışığı. Gel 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 gel. Kafandaki feneri var ya. He kim o? Kim Torgedin cinderici? Hadi. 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 Bir tane sağdan bırakmam koçum. Benim adamıma dokunmayacaksınız lan bundan sonra. Kalk lan Haluk kalk. Kalk beni takip et Haluk. Haluk bak oğlum kafan gözün şey yarılmış ya. Allah arkadaşlar şurada bir şey daha var. Oraya bir gidelim. Oradan da en kötü sağ tarafa geçebilir. Bak en sağda yanıyor ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi? En sağa gidelim abicim. Oraya hiç gitmedik abicim. Ya da bak peşimdeler, peşimde, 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 peşimde. Vallahi sabaha geçirelim o zaman ya gidip. Arkadaşlar sabaha geçirmemiz lazım. Çok soğuk, üşüyoruz. Sabaha geçirmeden boşa gideriz. Gidelim abicim. Bak her yerdeler ya. Bitmiyorlar da ha. Bak bitmiyorlar da. Ben bunları yakında köle yapacağım. Köle köle. Köle gibi çalıştıracağım hepsini. Sen kimsin lan? Ne oldu şimdi kafan şey yaptı ya? Boşalt şurayı, boşalt. Ne var burada? Hadi hadi git buradan. Gidin buradan. Gidin buradan. Gidin buradan. Deliyim lan ben. Psikopatım. O kim lan? O ne lan öyle kırmızı kırmızı? Ninja mı lan bu? Koçum. Koçum. Koçum bana pompa... Bana pompalıyı çektirmeyin. Bak hava hava açı. Bak bana pompalıyı çektirmeyin. Ninja. Arkadaşlar normal Japonlarla baş ederim. Ninjalarla baş edemem. Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika. İşin tadı kaçtı. İşin tadı kaçtı abicim. Kaç kişi oldu bunlar? Oğlum.
Arkadaşlar bu eleman e, belli ki kardeşim uzak yakın bütün doğu sporlarını biliyor. İşin tadı kaçtıysa ben de kaçıracağım. Bak söylüyorum. Bak bak benim elimi aldırma. Bak silahı aldırma. Bak pompa oğlum. Oğlum gün mü var burada? Arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar gidelim gidelim gidelim. Dolaş git kardeşim, dolaş git. Bu ooo. Yani üç kişi olur beş kişi olur da otuz kişi saldırıyor şerefsizler ya. Gidip acil bir dinlenmemiz lazım bir yerde. Oradan yola devam etmemiz lazım. Bu şekilde olmaz. Bir de şu bunker'a gitmedik yüksek ihtimalle kardeşim. Tamam mı? Bak geliyor geliyor hala geliyor. Bak bir tane sıkacağım şimdi, bak beni sinirlendiriyor ya. Burada oğlum bunlar ne kalabalık böyle ya. Suda bak biri suda boğulmuyor, biri suda geziyor, biri sudan çıkıyor. Git şuradan git. Orası bizim mekan yüksek ihtimalle, şu i ile işaretli yerde. Arkadaşlar gidelim bir dinlenelim orada. Yoksa bak sıkıntıya düşeriz ha. Yazıcı reçinesi varsa bir şey yaptıralım ya kendimize. Zırh yaptıralım güzelce. Güzel de bir uyku çekeriz abicim. Çok güzel erzaklar bulduk. Bakın burası ötüyor abicim. Bu ne? Oo çikolata. Haluk ben çikolata yiyorum. Arkadan geliyor bak Haluk, onu koru sen. Bunları verin abicim bana bir. Aşağı gitti. Şu aşağıda mıydı bizim sığınak Haluk ya? Gel gel aşağı gel gel. Arkadaşlar şu aşağıda bizim kazdığımız bir yer vardı hatırlarsınız. Düştüm şu an evet. Burada bir yerlerde. Oğlum yoksa mağara... Ne var lan burada? Oğlum daha önce gelmedik mi lan biz buraya yoksa? Arkadaşlar burada bir yerlerde, yukarıda mı yoksa? Evet, şu an bulamıyorum. Şu an bulamamış olmam bulamayacağım anlamına gelmez. Tepede gibi geldi bana ama. Oğlum tepede mi? Aşağıda mı? Anlamadım ki abicim. Nerede burası? Şu yolun sonuna doğru gideceğim. Üşüyorum zaten. Kışım başım dondu ya Haluk. Arkadaşlar şu yolun sonunda. Tam burasını açmadık mı biz ya? Sığınaktı burası. Yoksa biz farklı bir yere mi geldik ya? Eğer öyleyse var ya yeni bir keşif daha. Evet arkadaşlar bakın şimdi yol burada bitiyor kardeşim. Tamam mı bak? Yol burada bitiyor. Bu da yolun tam şu tarafında bir yerlerdeymiş. Tam buralarda, belki de biraz aşağıda. Şuradan bir kuş bakışı bakarsam görebilir miyim? Şimdi yukarıda olmadığına eminim buranın. Burada mezar gibi bir yer görebiliyor musunuz ya?
Merhabalar.
Aha da buldum eşeği arkadaşlar. Eşeği buldum. Eşeği buldum. Bu elemandan geliyor şey. Bu elemanı nasıl aşağı indirebilirim ben? Dur bakayım. Şuna sıksam şuna. Aa bir dakika lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Baltayı ver abicim. Baltayı ver. Ver baltayı abicim. Bakıyor. Adam düştü. Adam düştü. Gel aşağı Haluk gel. Haluk aşağı gel oğlum. Gel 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 gel. Bizim adam düştü gel. Buldum, enayiyi buldum. Asılmış oraya. Oğlum öküz. Buradan düşülür mü? Bak adam nasıl doksan metreden düşüyor, bir şey olmuyor. Arkadaşlar elemanı aşağı attım şimdi. Bakın orada yatıyor kardeşim. Belki elinde bir karttır, bir şeydir, bir şey vardır diyeceğim. Telsiz var. Navigasyon cihazı. Neyi buldum ben şu an? Ana bir şey buluyorum lan ben. Aşağıda ne var lan? Merhaba abiler merhaba. Merhaba abiler kolay gelsin. Gel gel Haluk. Merhaba abim. Merhaba. Hayırlı günler. Ayin mi var abim? Haluk'a bir daha dokunursan sen Haluk'a bir daha dokunursun. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Sen bu adamı sen bu adamı bahçede gördün, manav mı sandın lan? Sahipsiz mi sandınız lan siz bu çocuğu? Nerede o kızıl? Sen gel buraya gel. Gel oğlum gel. Sen senden mi korkacağım lan? İki. Arkadaşlar öküz gibi vuruyor. Arkadaşlar kaçın. Kaçın, bu dev çıktı. Pompalıyı ver. Pompalıyı ver. Pompalıyı ver. Pompalıyı ver. Abi pompalıyı ver. Gel. Gel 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 gel. Gel gel kaç kaç gel gel. Ha, nereye kaçıyorsun? Gel gel.
Tek köpek. Elimde pompalı var. Ayı. Ayı oğlu ayının oğlu. Ne oldu? Haluk kalk oğlum kalk. Sana dokundurmam kimseyi. Gel. Haluk sen... Başka kim var burada? Arkadaşlar bu yerimi hortladı, bir daha mı geliyor? Sen pompalı mermisinden nasıl kaçıyorsun dayım be? O, o eleman çok sıkıntılı, haberin olsun. Bak ya o hortluyor ya bu... Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Vallahi ikinci bir navigasyon buldum. Bir de arkadaşlar ileriden bir şey daha yanmaya başladı. Bu adamdan çıktıktan sonra şimdi oraya gidiyor. Durmuyorum, durmuyorum ya, durmuyorum. Bunların kökünü kazıyana kadar durmayacağım ya. Haluk bunlarla muhatap olma oğlum. Gel bunlarla biz artık konuşmuyoruz. Yok. Artık konuşmuyorum sizle. Yok dayı yok. Bu dev mi bu? Bu dev. Bu dev kaç. Bu dev. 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 Dön abicim. Dön abicim. Dev kardeş. Dev kardeş. Hayrola buraya çıkabileceğim mi? Çıkabileceğim mi buraya? Anasını sattımın adamı. Haluk kaç. Haluk kaç oğlum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Bu şerefsizler kalabalıklaştı mı bana mı öyle geliyor kardeşim? Bir olur iki olur kardeşim. Bu neymiş böyle be? elli kişi ordu yığdı şerefsizler buraya. Garnizondan çıktı şerefsizler. Arkadaşlar anladılar tabii kardeşim. Faruk hortlak hortlatan oğulları hortlatmaya geliyor. Adamlar bütün kuvvetlerini şey yapmaya başladılar abicim. Dışarı dışarı sermeye başladılar beni durdurmak için. Ama beni durduramayacaklar. Beni durduramayacaklar. Ben biraz bir zırhlanayım. Bir şu pompalı tüfek mermisi bulayım. Sıka sıka gideceğim inşallah. Sıka sıka. Evet arkadaşlar şeye geldim şu an. Sığınağa geldim kardeşim. Girelim abicim içeri. Eve geldik eve. Şükür olsun. Burası bizim güvenli bölgemiz bu arada. Arada sırada şu küçük şerefsizler giriyor buraya. Nasıl giriyorsa da. Mekan bizim yani normalde. Bakayım girmişler mi yine. Bunlar da nereden giriyorsa abicim. Bak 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 bak. Nereden giriyor lan buraya? He? Bir daha gelmeyin bak ha. Gebertirim. İçeride var mı? Gebertirim bak ha. Acımam vallahi acımam. Arkadaşlar şunlar bak. Oğlum konum zaten keşfedildi. Tamam abi bir şey mi dedim ben sana? Arkadaşlar şu yazıcı reçinesini fullleyelim. yedi yüz. Şimdi burada teknik kafes yapacağım bayağı bir. üç yüz elli üç tane teknik kafes yapacağım. Var mı burada başka delikanlı bakıyorum da. Ne olur ne olmaz abicim bunlar girip duruyor aradan. İzinsiz. Vallahi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? İki keşif daha yaptık bugün. Uzak bölgede bir şey daha açıldı. Orası yüksek ihtimalle her şeyin başladığı yer olabilir. Şu an sığınaktayım. Dinlenmeye geldim. Teknik kafes yaptırıyorum kendime. Birazcık daha yazıcı reçinem olsa geceyi artık burada geçiririz. Yapacak bir şey yok. Burada dinleniriz. Zaten şu şeyde yaşıyorum. Buraları ev olarak kullanıyorum abicim. Gidiyorum geliyorum sürekli. Her yerde bir evim var gördüğünüz gibi. Laboratuvar kira kardeşim. Aha yazıcı reçinesi bitti bak. Tamam bunu da ver abicim yeter. Ver abicim ver ver. Oğlum bilgisayar bozuldu lan. Bilgisayar kastı lan. Vallahi bir tane ilaç atalım. Arkadaşlar geceyi burada geçireceğim artık, tamam mı? Gördüğünüz gibi teknik kafesim oldu iki tane. Fakat devre kartı olmadığı için yapamıyoruz. Şu bilgisayarı kıramaz mıyım? Yok. Bilgisayar var mı şöyle kırılacak falan ya? Şunu kırar mıyım? Heh, bir devre kartı buradan aldım. Şunu da kırayım ya. Bir halta yaramaz, bunda devre kartı vardır ha. Kırılmıyor mu? Uçup duruyor, uçup kaçıyor da bu. Anasını sattımın şeyi de cihazı da. Tamam arkadaşlar geceyi burada bırakıyorum. Bugün kardeşim çok fazla limitleri zorlamayalım o zaman. Tamam mı? Burada geceyi geçirelim. Diğer gün bu şerefsizlerin inine gireceğim. Artı olarak pompalı tüfek mermim var mı? Biraz var gibi. Bak pompalı tüfek rayı da var bende ha bu arada. Şu an baya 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 iyi gidiyorum. Adamlara göstereceğim ben yakında. Göstereceğim abicim, göstereceğim. Merak etmeyin. Merak etmeyin, ben onların gece yatak odalarına gideceğim.
Olacağım abicim, merak etmeyin. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Birazcık uyuyalım ya, biraz televizyon izleyelim. Hadi bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Talha Gedik, Birkan Gezer, Eser Kerim, Ahmet Erzurum, Arap Şükrü Baba, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Okan Özdemir, Bayram Tepe, Ahmet Acar, Bora Arslan, Kadircan Yalvaç, Boran Ege ve Berke Kargı'ya sonsuz teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.